Şimdi arkadaşlar sizlerle bir hikaye dinleyeceğiz benden. <laughs> Ama nasıl bir hikaye çok merak ediyoruz. Hayvanlı mı, rafadan tayfa mı? Yoksa uzaylı mı? Yoksa dinozor mu? Bir T-Rex varmış. Avcı T-Rex. Ve küçük Velociraptorlar avcı. Şimdi Stegosaurus ot yerken Velociraptorlar gelmiş onu parçalamak için, yemek için. Ama Stegosaurus'un iğnesi var. Tamam. İğneyle vurmuş onları, ta gölün başka yerine gitmiş. Okyanusun. Şimdi T-Rex gelmiş, sonra T-Rex'ten oyun oynamışlar. Triceratops gelmiş, Triceratops'la saklambaç oynamışlar. Diplodocus gelmiş, Diplodocus'tan yakalambaç oynamışlar. Sonra bir daha T-Rex gelmiş, T-Rex'ten koşturmuşlar. Sonra Velociraptorlar gelmiş, Kur'an okumuşlar. Böyle zaman akıp geçmiş, akşam olmuş ve uykuya yatmışlar. Güle güle arkadaşlar. Bir dahaki videoda görüşürüz.